Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için bir altcoin sepeti hazırladım. Bu altcoin sepetinin içerisinde X R P, S U I, A R B, O P gibi coinler yok. Tamamen özgün bir araştırma ve güzel bir şekilde de fiyatladım, hedef verdim, çarpan verdim. İşte bu kadar alırsam bu kadar olur dedim. Kendi çapımda bir şeyler yapmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Ben kendim bizzat alım yaptım. Bunları da şimdi ekranda sizlere göstereceğim. Arkadaşlar yaklaşık on tane coin belirledim ve bu her coin'in de mevcut fiyatını, yani maliyetlenmiş olduğum fiyatını, hedef fiyatını, işte tahmini çarpanı, işte riskini, açıklamasını hepsini tek tek yazdım ve güzel bir P D F hazırladım kendime. Şimdi baştan başlayalım. Arkadaşlar birinci altcoin'imiz Ethereum. Hemen böyle yapmayın bana. Evet, birinci Ethereum abi, altcoin'lerin baş aktörü. Yani baş aktörü, anlıyor musun? Ethereum olmayan bir altcoin sepeti olamaz. Ya bu kadar basit. Bu altcoin sepeti içerisinde Bitcoin yok çünkü Bitcoin bir altcoin sepeti, altcoin değil. Yani bu yüzden Bitcoin'i koymadım. Baş aktörümüz Ethereum olduğu için de bizim başlıca altcoin'imiz Ethereum olacak. Yani birinci altcoin'imiz Ethereum. Peki ben buna üç bin beş yüzden maliyetlendim. Güzel bir şekilde maliyetlendim arkadaşlar. Hedef fiyat verdim. Bu hedef fiyatı verirken tabii araştırmalar yaptım. Kaynaklara baktım. İşte ünlü insanların söylemiş olduğu fiyatlara baktım. E T F onayıyla gelmiş hacimlere baktım vesaire vesaire. Güzel bir hedef belirledim kendime. Yani benim, benim hedef fiyatım yedi bin ila dokuz bin dolar arasında bir hedef olacağını düşünmektedir arkadaşlar. Yani o civarlara geleceğini düşünmekteyim ben. Yani buna yatırım yaptığınız takdirde ortalama iki buçuk x bir kazancınız olacak Ethereum'dan. Riski düşük, yani çok büyük riskli bir, e, kripto para değil açıkçası. Düşse bile geri yükselebilen bir kripto para. Yani bana göre e, burada da yazdım zaten arkadaşlar. Yatırım iki bin dolar, hedef fiyat dokuz bin dolar, mevcut maliyet üç bin beş yüz dolar. Tahmini çarpan iki buçuk x, riski düşük, E T F onayıyla kurumsal para akışı bekleniyor. Ya bekleniyor değil ya oldu zaten, devam ediyor yani. Bu anında baş aktörü. Bu yüzden birinci kripto paramız Ethereum arkadaşlar. Peki ikinci kripto paramıza geçelim. Abi ikinci kripto para Near. Şimdi e, evet, Near deyince birazcık şey olabilirsiniz. Kötü hissedebilirsiniz ama benim de kendimce bir beklentim var. Kendimce düşünmüş olduğum bir durum var. Near bana göre hala piyasa topluluk bakımından pozitif olan bir kripto para ve yine hala hacimli bir şekilde yani düşen yapmayan, her düşende de destek yapan kendine güzel bir kripto para olduğu için ben bunu seçtim. Tabii seçerken de mevcut fiyat falan da gene verdim arkadaşlar. Hedef fiyat genel araştırmama göre tabii yirmi dolar yirmi beş dolar arası bir şey düşünüyorum ben. Yani bu civarlara geleceğini düşünmekteyim. Hem yine birçok trader'ın lafıyla hareket ettim. Yine kendi teknik analizlerimi paylaştım. Yine kullanmış olduğum bazı şeyler var ve böyle ben yirmi dolarla yirmi beş dolar arası bir hedef fiyat belirledim kendime. Ortalama tahmini çarpansa dört x, yani buna bu bölgelerden yatırım yaptığın takdirde ortalama dört x bir kazancın olacaktır. Riski orta, orta yani çok böyle Aşırı riskli bir kripto para olduğunu düşünmüyorum ben. Zaten şu an dipte, alım bölgesinde ve V yapmamış, yükseliş potansiyeli hala devam edebilen bir kripto para. Ve bana göre de yirmi dolar da çok uzak bir yer değil. E, çünkü daha zamanında arkadaşlar bu kripto para yirmi birden yirmi ikiden düştü yani, anlıyor musunuz? Hani yirmi beş gelme ihtimali bile yüksek bu arada. Tabii bunlara vade vereceğim bu arada. Vadeyi de söyleyeceğim. Birazdan videonun sonunda vadeleri de söylerim. Şimdi benim Near'dan beklentim hedef fiyat yirmi yirmi beş dolar arasında bir yerlerde. Ortalama tahmini çarpan dört x arkadaşlar. Yine bana göre güzel bir şey. Çünkü A L ve Chain Abstract kullanım artıyor. Ve Google Cloud destekli güzel bir yükseliş sağlıyor. Topluluk destekliyor yani. Güzel gidiyor Near şu an. Arkasında bu arada, bu arada Binance ve birçok kripto para bulun, şey birçok kripto para borsası bulunmakta. Desteklenen bir kripto para yani ve bence eski yerine en baştan dönme ihtimali bana göre yüksek. Ee, yine e, üçüncü kripto paramızda e, Link arkadaşlar. Bunlara ne kadarlık yatırım yapacağınızı videonun sonunda söyleyeceğim arkadaşlar. Bunlara on bin doları nasıl böleceğimizi tek tek söyleyeceğim ve hedef fiyatlarını tek tek vereceğim. Yani şey, hedef kazancını tek tek vereceğim zaten. Yine üçüncü kripto paramız Link. Bana göre Link hem Trump'ın yatırımı, Trump biraz geri zekalı, bunun farkındayız. Hem Trump'ın yatırımları güzel ilerliyor. Hem de Link'e hala hacimler basıyor abi. Güzel gidiyor yani. Dip bölgeden güzel dönüş yaptı. Yükselişi güzel aldı eline. Şimdi benim buna vermiş olduğum hedef fiyatı tahmin olarak altmış dolar. Yani şimdi buna altmış dolar falan demeyin abi. Gelme ihtimali yüksek bir kripto para. Daha önce çok yakınına kadar gelmiş yani. Niye tekrardan gelmesin? Ve bence şu anda da V'sini çizmiş. Güzel bir alım yapmış kendine. Güzel bir dip oluşturmuş ve buradan da güzel bir hacimlenmiş. Ve bence altmış dolara çıkabilir. Hatta elli dolarları bile çok rahat görebileceğini düşünmekteyim ben bu arada. Ve bu yüzden ben bu kripto paraya giriş yaptım. Ortalama hani bu bölgeden maliyetlenirseniz ne olacak? dört buçuk x bir kazancınız olacak orada. Riski orta düzeyde, çok yüksek riski olan bir kripto para değil açıkçası. Gerçek dünya varlıklarının kilit oraklesi arkadaşlar. Yani bu güzel bir şey. Bu iyi bir şey. Çünkü zamanında iki bin on dokuz yıllarında aynısında gerçek dünya varlıklarının kilit oraklesi Ethereum'du bu arada. Ethereum'un nasıl yükseldiğini şu an kendiniz görüyorsunuz zaten. Link neden olmasın? Tabii Link bir Ethereum değil ama olma ihtimali yüksek arkadaşlar. Yani şey, Ethereum olma ihtimali değil. Link'in altmış dolar olma ihtimali yüksek. Hemen orada şey yapmayın bana. Ee, kızmayın. Hemen geliyorum I N J'ye. I N J Injective arkadaşlar. Şimdi ben buna tahmin hedef fiyatı seksen ila yüz arası dedim. Niye diyeceksin abi? Çok güzel elli iki dolara kadar bir A T H yaptı. Dip bölgesinden güzel tepki aldı. Hacimler hala devam ediyor. Bana göre buradan yatırım yapıldığı takdirde beş x kadar bir kazanç olacağı ortada. Riski orta düzey, çok riskli bir kripto para değil. DeFi ve A I birleşiminde en güçlü adaylardan birisi arkadaşlar bir kripto para ve Binance destekli. Zaten en önemli şey bu. Binance destekli olması ve Binance sürekli bununla ilgili projeler yapmaya devam ediyor. Ve bence I N J'de yakın bir zamanda güzel yükselişler sağlayacak diye düşünmekteyim. Bu yüzden yine diğer kripto param olarak da I N J'yi sepetime ekleyiverdim. Şimdi Jupiter, Jup abi.
J U P dediğimde birazcık şey olacaksınız Paradotor'dan dolayı. Paradotor'la bunun bir alakası yok bu arada. Yani J U P deyince hemen herkesin aklına Paradotor geliyor. Evet. kırk yılın başında güzel bir kripto para bulmuş. Onu söyleyeyim yani. <laughs> sıfır nokta kırk beş maliyetlenmeyle ben bu kripto paradan iki dolar bekliyorum. Dolar en baştan çıkmasını bekliyorum. Şimdi sebebi de var. Diyeceğim J U P ne alaka hocam? Hani bir projesi yok, bir şey yok falan filan. Abi şu anda dünya şey kripto para camiasında en fazla short likiditeye sahip kripto para arkadaşlar. Bu yüzden değerlendirmek ya Bitcoin ve Ethereum dışında bu arada bunu bahsedeyim. Yani üçüncü sırada bu büyük bir e, rakam ve şu anda short dengesini kırdı. Fark ediyorsanız V yapmaya başladı. Alımlı bölgelere girmeye başladı. Dip yaptı kendisine burada. dört buçuk x tahmini çarpanı var. Yani dört buçuk x kar etme ihtimali var. Riski orta düzeyde. Solana'nın D E X kralı arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Bu önemli bir şey ve likiditesi şu anda büyüdü çok fazla. Tekrardan iki dolara çıkma ihtimali çok yüksek. Bu yüzden de sepetime ben bunu ekleyiverdim. İkinci olarak da F E D. Şimdi F E D'de bir durumda duracağım arkadaşlar ben. Hani e, bir cümle kurmuştum ya size. Tek bir kripto para alacak olsam ne alırdım diye. Arkadaşlar kesinlikle karar verdim. Ben tek bir kripto para altcoin alacak olsaydım eğer kesinlikle F E D alırdım. Hemen anlatıyorum. F E D şu anda bir nokta iki bana göre hani ortalama düzey, ben şu an kendi maliyetim bir nokta iki tabii. O aşağılar düştü. Alçalarını aldım ben. Almaya devam ediyorum ama şu an sıfır nokta altmış beş düşünürsek müthiş bir e, çarpan hani bizi bekliyor. Sana size onu söyleyeyim yani. F E D'in hedef fiyatı bana göre beş dolar. Yani yakın bir bölge. Ben seçtim. Ha, on dolar olma ihtimali konuşuluyor kaynaklarda ama ben açıkçası on dolara hani biraz daha garanti takılmak istedim ve beş dolar. Sonuçta tek bir kripto para olarak bunu şu an büyütmeyi düşünüyorum. Hani almayı düşünüyorum. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Kendim, kendi riskimi kendim alıyorum. Tabii bunu siz bilirsiniz. Yaparsınız yapmazsınız ben karışmam ona. F E D'de beklentim bu şekilde. Yaklaşık olarak beklediğim bölge geldiğinde on x bir kazancımız olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yapay zekanın zaten lideri. Bunu hep herkes biliyor artık diye düşünmekteyim. A G X ile birleşme diye bir muhabbeti var. A G X ile birleşirse eğer hype yolda arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve bunun olma ihtimali de şu anda yüzde doksan dokuz olarak bakılıyor. Topluluk olarak da hani zirve olarak düşünülüyor. Topluluğu çok sağlam, güzel gidiyor ve bence güzel bir dip yaptı kendisine buradan. Bu dipten de güzel bir tepkisini aldı ve bu tepkiden sonra boğada da güzel parlayacağını düşünmekteyim ben F E D'in. Bu yüzden F E D'i de listeme ekliyorum ve bu arada tek e, bir coin alacak olsam F E D alırdım altcoin'lerde. Bilginiz olsun. Ve geldik T I A'ya. T I A benim bir ara düşman <laughs> olduğum bir kripto paraydı ama şu anda çok güzel bir yerde. Bence alım yapılabilecek bir noktada diye düşünüyorum ben. Ee, en azından denenebilir. Riski yüksek bu arada. Bilginiz olsun. Bunu söyleyeyim. Riski yüksek kripto paradan bir tanesi. Öyle meme token falan düşünmedim ben T I A'ya. Hedef fiyat olarak yirmi beş dolar verdim arkadaşlar. Ben yirmi yirmi beş arasında bir hedef düşünüyorum boğada.
Tahmini çarpan hani yani kazanç eşiği eğer gelirse ortalama bir on beş x yirmi x kazandıracak diye düşünmekteyim arkadaşlar ben. Buraya niye üç sekiz yazmışım onu anlamıyorum. Modüler blockchain yapısının önderi. Zaten bu arada modüler blockchain'deki diğer kripto paralara baktığınızda T I A bir ara gerçekten başı çekiyordu. Şu an düştü ama hala önder olarak düşünülüyor arkadaşlar ve yine top ellide ilk sıralarını almış bulunmakta T I A. Ne kadar düşerse düşsün top ellinin aşağısına düşmeyen bir kripto para bana göre ve düşmemeye devam ediyor. Hala top ellide gözüküyor arkadaşlar. Bu yüzden riskli olarak da T I A'yı ben portföyüme ekledim. Hatta buradan maliyetlendim ben. Ee, diğer kripto paramız da arkadaşlar e, Paid Network. Payta Network arkadaşlar. Şimdi bu da riskli bu arada, ona da geleyim. Hedef fiyat olarak bir yirmi verdim. dört x ortalama çarpan, yani geldiğinde dört x beş x bir kazanç çok rahat verecektir. Yani dört x'ten bu kastım da şu bölgelere gelmesi. Bu bölgelere çok hızlı gelebilir. Yani sıfır elli iki bölgelerine çok hızlı gelebilir. Güzel kazanç sağlatabilir. Boğa'da belki bir nokta yirmiyi görmese bile, bak Boğa'da bir nokta yirmiyi görmese bile sana en kötü ihtimalle bir dört x kazandırabilir bu coin. Riski yüksek bana göre ama denenebilir mi? Denenebilir. Buna bir stop koymak lazım. Ee, Link coin'e rakip bir orak, yani Link coin'e rakip bir kripto para olabilir. Solana ve C B F sonrası yükseliş gelebilir. Buna da dikkatinizi çekerim. Kaynaklardan bunu buldum ve araştırmasını yaptım. Evet, böyle bir şey var. Ee, daha önce Solana yükseldiğinde güzel tepkiler almış. Şu an düştü ama denenebilir. Yani yapılabilir. Ee, bu iş şans iş değil aslında ama elimden geldiğince güzel araştırma yaptım düşünmekteyim ve bu coin'in de güzel olduğunu düşünmekteyim ben. Ee, bir deneyeceğim şansım bu coin'de. Risk olarak yüksek. Haberiniz olsun. Bunu eklemeyebilirsiniz tabii ki de. Yine aşağı geliyorum arkadaşlar. Manta. Manta Network bir zamanların padişahı, yani artık öyle diyeyim size. Bir ara bir padişahtı Manta. Sonra şimdi çok güzel bir tepki düşüşü aldı. Ben şu yükselişin bir şirket olduğunu düşünmüştüm. Bir borsa olduğunu düşünmüştüm ama araştırma yaptığımda bu, bunun bir topluluk olduğunun farkına vardım arkadaşlar. Bayağı bir topluluk hakim olan bir kripto para ve topluluk şu an elini çekmiş bir durumda ama bir hype proje ve olabilir. Hedef fiyatı üç dolar verdim ben arkadaşlar. Tahmini çarpan dört x. Yani buradan kazan, ya, yatırım yaptığım takdirde arkadaşlar e, Manta'ya sana ortalama beş x, dört x, yedi x'e kadar, maksimum on x'e kadar kazanç sağlayabilecek bir kripto para. E, Zero Knowledge altyapı ve DeFi odaklı yeni hype projeden bir tanesi ve şu an tek, daha doğrusu bana göre tek bu arada. Yani bir de Azero vardı. Azero da güzel yükseldi bir ara. Ee, ama şu an Manta bana göre hepsinden daha hype bir durumda. Ve Manta'nın bu dipte bir tepki alacağını düşünmekteyim ben. Yine riskli olarak da bunu ben yüksek riskli bu arada. Onu da yazdım oraya, not aldım. Yüksek riskli, onu yine de ben e, ekleme yaptım sepetime. Diğer kripto para, son kripto paramız Zeta Coin arkadaşlar. Zeta Chain. E, şu anki fiyatı sıfır on sekiz.
Bu da aynı şekilde toplulukla alınmış bir kripto para. Hedef fiyata üç dolara verdim ben. Tahmini çarpan dört x beş x ortalama rahat gelebilecek. Yani bir dolara rahat gelebilir bir kripto para bu arada. Yani dört x alabileceğim bir kripto para. Ama orta vade hedefi beklersen eğer hedef fiyatta sana yirmi x yirmi beş x'e yakın bir kar bırakacaktır. Bitcoin uyumlu bir zincir cross chain geleceğin yapı taşı olarak görülüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun, bu güzel bir şey yani. Ee, şimdi bunlara geldik. Güzel bir altcoin sepeti yapmayı düşünmekteyim. Öyle özgün bir şey yapmak istedim. Kötü bir şey yapmak istemedim ve güzel de oldu açıkçası araştırmalarıma göre. Ben şu coin'de, yani şu sepette Ethereum, Near, Link, I N J, J U P, F E T bana göre başlıca. Sonra arkasından T I A, Pyta, Manta, Zeta'da riskli coinler. dört riskli coin koydum. altı tane de orta, orta düzeyde güzel coinler koydum. Ee, şimdi buna dağılım yaptım arkadaşlar. Ben kendi dağılımımı hemen söyleyeyim size. on bin dolarlık bir yatırım, tamam mı? Ethereum'a yüzde yirmi düşündüm. Yani iki bin dolar. Hedef, hedef değer de beş bin dolar. Kazandığın takdirde, yani hedefe geldiğinde beş bin dolara yakın bir kar elde ediyorsun. Near'a yüzde on beş kasamın yüzde on beşini verdim. Ortalama bin beş yüz dolarlık bir yatırım yani. O da hedef değere geldiğinde altı bin dolar bir kar yapıyor. Link'e yüzde on bir kar verdi. Şey yüzde on bir yatırım verdim. Dağılım verdim. Ortalama bin dolarlık bir yatırım yapacağım yani burada. bin dolarda ortalama dört bin altı yüz dolar bir hedef fiyat yapıyor. I N J'ye yüzde on verdim, bin dolar. O da beş bin dolar hedef fiyat yapıyor. J U P yüzde on verdim, bin dolar. O da dört bin dört yüz dolar yapıyor hedef fiyatta. F E T'e yüzde on koydum, bin dolar. dört bin yüz dolar yapıyor ortalama fi-, hedef fiyatta. T I A'ya yüzde on koydum, bin dolar üç bin sekiz yüz dolar yapıyor hedef fiyatta. Pyth'a yüzde beş koydum, beş yüz dolar, o da iki bin dolar yapıyor. Manta'ya yüzde beş koydum, beş yüz dolar da iki bin dolar yapıyor. Zeta'ya yüzde beş koydum, beş yüz dolar da iki bin dolar hedef maliyet, hedef kar yapıyor arkadaşlar. Yani toplamda boğa sonunda, yani altı on iki aylık bir zaman dilimi içerisinde ortalama buradan alacağın çarpan dört x olacak arkadaşlar. Ortalama o da otuz dokuz bin dolar, kırk bin dolara yakın bir kar elde etmiş oluyorsun. Burada güzel bir şey. Yani boğa rallisi zirvesini beklersek bunların gelmeme ihtimali düşük bana göre. Ee, yani bu portföy sabır isteyen, e, ama açıkçası yüksek potansiyel olan bir sepet, e, bu coinler. Ve bence gayet de güzel bir sepet olduğunu düşünmekteyim arkadaşlar ben. Umarım, e, emeğimi beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince bir şey yaptım ben. Ve bu arada yaklaşık olarak yirmi bin dolarlık bir F E T aldım. E, onu da göstereyim sizlere. E, oh. Şöyle bir bakayım ben. Evet. Ethereum, Bitcoin yükselmiş bu arada. Evet. Şuradan F E T'i göstereyim. Şu an F E T de yaklaşık on dokuz bin lira karda.
Görmüş olduğunuz gibi. Yeni bugün maliyetlendim. Güzel maliyetlendim. Daha önce de almış olduğum var ama başka borsadan. O da orada bir yirmi dolarlık bir e, F E T aldım orada. Orada o maliyet bir nokta ikide ama burada sıfır altmış dört, sıfır altmış üçte. Güzel yerden maliyetlendiğimi düşünmekteyim şu anda ve buradan ben yüklü miktarda, yani yüz bin dolara yakın bir e, portföyle F E T'e, F E T'e girmek istiyorum yavaş yavaş. sıfır elliye kadar ekleme yapmak istiyorum gelirse eğer. Beklediğim noktalar bunlar. Bunlara stop'u siz koyarsınız. Bunlara stopları ben koyamam. Stop belirleyemem ama siz stop belirleyebilirsiniz. Tabii ki de bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Bu benim yapmış olduğum özgün bir içerik. Size yatırım yapın demiyorum. Eleştirebilirsiniz. Eleştirmekte gayet özgürsünüz. Herkes ben iyi değilim, sen de iyi değilsin. Kimse iyi değil bu işte. Kimse de bu işi bilemez. Ben bunları yükselecek derim, yükselmez. Başka bir şey yükselir. Ee, ama bir başka ben yükselmez derim, bunlar yükselir. Yani anlıyor musunuz? Bu işler boğada belli olacak ve bence yapmış olduğum şu anda, yani atmış olduğum sepette bence gayet ideal ve güzel bir sepet bana göre. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Sizlerin eğer bunlara girmesini çıkması istediğiniz bir şeyler varsa onları yazın. Öyle X R P, O P falan koymak istemedim ki O P şu an yerle bir zaten. Çok kötü durumda şu an O P. Onlara koymak istemedim açıkçası. A R B'yi koymak istemedim. Sui'yi koymak istemedim. Bana göre bunlar tepede olan coinler şu anda. Hani zirvesini, şu anda zirvesinin dibinde olanları ben sepete eklemek istedim. Bunlar potansiyel olarak kar verebilecek coinler. Hani en kötü ihtimalle bir x, iki x yapabilecek coinler bunlar. Öyle elli x, yüz x diye düşündüğüm bir sepet değil açıkçası. Onlar zaten meme token olan şeyler. Onların da zamanı geçti artık arkadaşlar. Onlar, onlar iki bin yirmi yılındaydı. Artık öyle elli x'ler, yüz x'ler maalesef yok ama bu sepette yaklaşık dört x kadar bir kar elde etmem mümkün. Yani on bin doları kırk bin dolar yapabilmen mümkün bu sepetle. Ee, tabii yatırım size kalmış. Ben hiçbir şey karışmıyorum dediğim gibi. Bu arada benim açıklama kısmında bulunan Instagram hesabım, Telegram hesabım, linkleri aşağıda yazıyor bakın. Ee, Telegram hesabım, Instagram hesabım, Bitget komisyon linkim, mexc komisyon linkim dışında başka hiçbir linkim bulunmamakta. TikTok hesabım yok. Asla kullanmıyorum. Twitter hesabım var ama Twitter hesabımda aktif değilim. Kullanmıyorum. Kimseden para istemem. Kimseden para almam ve ben bu parayla kalkıp da sizin paranızı katlamam. Öyle bir e, çalışma şeyim yok arkadaşlar. Disiplinim yok. Öyle bir şey asla yapmadım ve hiçbir zaman da yapmayacağım. Haberiniz olsun. Lütfen dolandırıcılara dikkat edin. Bak geçen bir dolandırılmış. Allah korusun. Başınıza gelebilir. Dikkatli olmanızda fayda var. Saçım maçım çok bozuk ama <laughs> sizler için çekmek istedim. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Bay bay.